Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle e, yine bir e, bir eşyayı tanıtacağım. O eşyanın ismi ise arkadaşlar stres çarkı. Yani bizim taktığımızda stres çarkı arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle dönüyor. E, bur burada ve şu arka tarafta tutma yeri var. üç tane demirden oluşuyor ve ortadaki demir dört oluyor. İşte stres çarkı böyle arkadaşlar. E, tableti koyayım arkadaşlar, video çek çekmezse e, kusuruma bakmayın. Şöyle tableti koyayım da göstereyim nasıl olduğunu. Arkadaşlar durun, video, video çekiyor mu? Çekiyor. Böyle stres çarkı arkadaşlar. E, siz yeni aldığınızda ilk baş şöyle şu tutma yerlerinden şöyle elinizi şöyle alıştırın şöyle arkadaşlar. Sonra böyle çevirin. Sonra alıştım mı zaten böyle oluyor. Böyle görüyorsunuz. Ben aslında bu sabah aldım. İki buçuk falan. Bakın böyle tek parmak üzerine dönüyor. Bakın. Çok güzel dönüyor arkadaşlar. Yani bu bir oyuncak denilebilir yani. Stresi atıyor mu atıyor bakın. Şöyle dönüyor. Bunu şeyle yapan var. Şöyle döndürüp mesela döndü diyelim. Şöyle bu parmaktan parmağa geçiren var. Sonra böyle elden ele geçiren var. Sonra böyle atınca da şu şu te, şurada te, şurada şöyle şöyle dö döndüren var arkadaşlar, bir dakika. Şöyle döndüren var arkadaşlar. Yani ve benim yaptığım gibi şöyle parmaklarla tek parmaklarla şöyle bak, durun bir dakika. Şöyle baş parmakta, sonra yok işaret parmağında, sonra böyle baş parmakta, sonra yüzük parmağında, durun bir dakika, yüzük parmağında yapayım. Yüzük parmağında, durun. Şöyle yüzük parmağında, bir de serçe parmakta şöyle şöyle serçede bir de çekiyorum. Ben bekleyin arkadaşlar, bir daha göstereyim orasını. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın, şöyle baş parmakta, orta parmakta, yüzük parmakta, serçe parmakta ve şu baş parmakta dönüyor arkadaşlar. Yani bunu Alabilirsiniz arkadaşlar bunu yani. Ee, daha demin kere gör görmediğiniz için özür dilerim. Bunu böyle alabilirsiniz arkadaşlar. E, kırtasiyelerde satılıyor bu. beş liradan başlıyor. Hmm, bayağı para, on liradan on beş yirmi lira gidiyor. Ama işte Türkiye'de böyle var. Yurt dışında daha güzelleri var bunların. Ama bizimkisi güzel de bu işte arkadaşlar. İstediğiniz alabilirsiniz. Burası çıkıntısız olsun. Şöyle direkt yuvarlak olsun. Şöyle yuvarlak. İkili ya da dörtlü falan istediğiniz şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bütün kırtasiyelerde var de, desem şimdi ama bazılarında olmayabilir arkadaşlar. Yani büyük kırtasiyeden alırsanız daha iyi olur. Ben bunu büyük kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Neyse, ee, bakayım kaç dakika olmuş. üç dakika olmuş. Bu da slime videosu gibi kısa bir video olsun. İşte stres çarkı arkadaşlar. Son olarak da şöyle döndürüşünü göstereyim size. Şöyle şimdi şöyle koyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle döndürelim. Şöyle. Şöyle izleyin şöyle. Böyle dönüyor arkadaşlar. Sesini dinleyin, şöyle yakınınıza yapayım. Sesi duyuyorsunuz. İşte bu da böyle bir stres çarkı arkadaşlar. Daha demin gösterdiğim gibi bütün istediğiniz gibi oynayabilirsiniz böyle. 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 Bir de böyle. Ve bir de böyle. Dur onu yapamadım. Ve bir de böyle arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonra gelelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay ve bu videonun bu videoya like like aşağıdan abone olun ve lütfen yorum yapın arkadaşlar. Yarın bir vlog çek çekeceğim de gelsin mi gelmesin mi diye bir e, yorum atın. E, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Şöyle son kez de şunu döndüreyim. Yine kapanmış arkadaşlar. Görmediyseniz özür dilerim. Ve böyle dönüyor. Bazı yerleri görmemiş olabilirsiniz ama e, merak etmeyin. İsterseniz yeniden çıkabilirim. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.